Antik kentin ikinci bölümü tiyatro salonu.
Beni çekebilirsin annem ya. Ben seni çektim böyle demin ya.
Ben demin önüne. Ha benim demirin arkasındayken sen de çek istemiştin ya. Sen de orada.
Aa evet.
Tiyatronun ana girişi ve tiyatronun arka kısmı ve burası kapalı alan. Girişi yasak. Kafesle perdelenmiş. Limyra Antik Kenti. Limyra Antik Kenti'nin girişindeyiz. Yaşam alanıyla başlayan Limyra Antik Kenti. Lim-, Limyra Antik Kenti kazılarından çıkarılan sütun parçaları burada teşhir ediliyor. Bazılarının üzerinde Likya ve Roma yazıları var. Limyra Antik Kenti'nden besleyen bu dere görebildiğim beş farklı kaynaktan geliyor. Birincisi bu tarihi anıtın altından, diğeri karşıdan, İki tane de burada kaynak var. Bir tane de arkada küçük bir kaynak var. Ve enteresan bir şekilde su buz gibi. Ve tertemiz, berrak. Her ne kadar girmek yasak yazsa da insanlar bir şekilde giriyor. Tel örgüleri de parçalamışlar. Besleyen bu dere görebildiğim beş farklı kaynaktan geliyor. Birincisi bu tarihi anıtın altından, diğeri karşıdan. İki tane de burada kaynak var. Bir tane de arkada küçük bir kaynak var. Ve enteresan bir şekilde su buz gibi.
bin sekiz yüz altmış sekizde keşfedilmiş oğlum.
Arykanda Antik Kenti. Çok yüksek rakıma kurulmuş bir antik kent. Yüksekliğin ne kadar olduğunu gösterebilme adına yukarı doğru çıkıyorum. Arykanda Antik Kenti, Likyalıların yaşadığı bir yer. Likya medeniyetinden kalma yüksek bir yere kurulmuş bir kent. Bu kentin en önemli özelliği o dönem yaşayan düşünür ve yöneticilerin tembellikleriyle meşhur bir yer. Ama ne kadar tembel olsalar da muhteşem eserler bırakmışlar. Ve Likyalıların en meşhur özelliği taşları kesmeleri ve çok düzgün şekilde kesip mimaride kullanmışlar.
Arykanda'yı gezmeye devam ediyoruz. Likyalıların yaşadığı bu güzel şehri. Şahinkaya tepesinin üzerine kurulmuş bir kent. O dönemki siyasi olarak başka kentlerin yönetilmesinde kullanılan merkez kentlerden biriymiş. Girişteki bilgilendirme sütununda öyle yazıyor. O dönemde yapılan mozaik yol hala korunmuş. Ama biraz bakımsız. Yer ve sütun yapıları korunmuş. Burası da havuz gibi gözüküyor ama hamam da olabilir. Hala Likya yasına ait bir sütun. Ve şehrin manzarasını gösterebilme adına şu pencereden size bir nebze olsun buradan göstermeye çalışıyorum. Sütun ve kaideler hala Antik kentin sütun ve ka- kaideleri çok düzgün bir şekilde muhafaza olmuş. Buralar yaşam alanı sanırım. Burası da ocak gibi kullanılmış. Ve şehrin tapınağındayız. Yapılar için kullanılan taşların kesim güzelliğine bakar mısınız? Çok düzgün, simetrik. Ve duvarda Likyalıların kullandığı dilden yazılar, harfler var. Ve kazıda çıkartılan diğer taşlar. Ve mezar bölümüne geldik. Üzerindeki işaretlere bakılırsa o dönem yaşayan ya ünlü biri ya da siyasetçilerden biri. Daha yukarıda da var. Hatta kapının girişinde oymalar var. Buradan çekebilir miyiz onu bakalım.